Merhaba emmi dostları. Soru: Kimler bayram ikramiyesi alabilir? beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası'nın ek on sekizinci maddesinde gelir ve aylık ödemesi yapılanlara bayramın içinde bulunduğu ayda gelir ve aylık alma şartıyla Ramazan ve Kurban bayramları için ayrı ayrı bin yüz T L bayram ikramiyesi ödeneceği düzenlenmiştir. Aylık gelir alanların tamamına bin yüz T L ödenmemektedir. Kişinin kendisi aylık veya gelir alıyorsa bin yüz T L'nin tamamı, kişi geçirmiş olduğu iş kazası veya meslek hastalığından dolayı sürekli iş göremezlik geliri alıyorsa iş göremezlik derecesi, kişi hak sahibi ise hissesi dikkate alınarak bin yüz T L ödenmektedir. Bu kişiler birden fazla dosyadan aylık veya gelir alıyorlarsa sadece tek dosyadan bin yüz T L ödeme yapılmaktadır. Evlenme ödeneği hesabında bin yüz T L dikkate alınmamaktadır. iki bin yirmi iki yılında bayram ikramiyesi tutarının da arttırılması beklenmektedir. Beklentiler bin beş yüz T L ile iki bin T L arasındadır. Konunun daha iyi anlaşılması için örnek verecek olursak, iki bin yirmi iki yılında bayram iki Mayıs tarihinde olacaktır. iki Mayıs tarihi dikkate alınarak kişinin en geç otuz dört iki bin yirmi iki tarihinde aylık veya gelir alabilmek için kuruma başvuruda bulunması halinde bu kişiler de bayram ikramiyesi alabilecektir. Örneğimize geçecek olursak, iki bin yirmi bir yılında belirlenen bin yüz T L üzerinden iki bin yirmi iki yılındaki bayram ikramiyesi dağıtımı şöyle olacaktır. Kişi kendisi aylık veya gelir alıyorsa bin yüz T L, kişi ölen eşten dolayı tek başına hak sahibi ise üç bölü dördü olan sekiz yüz yirmi beş T L, kişi ölen eşten hak sahibi ise ve aylıkta kendisinden başka da hak sahibi varsa yüzde elli oranında pay alır, yani beş yüz elli T L. Ölen anne babadan dolayı yüzde yirmi beş pay alan çocuk iki yüz yetmiş beş T L. Ölen anne babadan dolayı yüzde elli pay alan çocuk beş yüz elli T L. Aynı şekilde ölen evladından dolayı yüzde yirmi beş pay alan anne baba iki yüz yetmiş beş T L. İş kazası veya meslek hastalığı sonucu sürekli iş göremezlik geliri alan kişilerde ise dereceye bakılacaktır. Örneğin kişinin iş göremezlik derecesi yüzde elli ise beş yüz elli T L, yüzde yirmi ise iki yüz yirmi T L bayram ikramiyesi alacaktır. Konu hakkında genel ifade edilmesi gereken şeyler bunlardır. YouTube kanalımızı ve Instagram sayfamızı takip ederek daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz.